Türklerin zafer umudu artık bir hayalden ibaret general. Avucumuzun içindeler. Yeniden saldırıya geçmek için çok fazla beklemeyi doğru bulmuyorum general. Bunu sadece asker sayımız ve mühimmatımız olarak değil, moral olarak da onlardan çok üstünüz. Onların yeniden nefes almasına fırsat vermeden harekete geçmeliyiz. General,
Affedersiniz kumandan. Söylediklerinize sonuna kadar katılıyorum.
öyle mi?
Evet kumandan.
Şaşırdım. Zira genellikle bu konularda bana daha temkinli olmamı sağlık verirdiniz. Sizden yine aynı tepkiyi bekliyor idim doğrusu.
Bir askerin her zaman aynı fikirde olması beklenemez kumandan. Şartlar değişince fikirler de değişmelidir. Sakarya'ya kadar geldikten sonra durmanın doğru olmadığını düşünüyorum ben de.
Güzel. O halde general, yirmi gün içinde taarruza geçeceğiz. Türklerin yirmi günde değil toparlanmak, kafalarını bile kaldıracak halleri olmaz. Taarruza geçeceğiz ve öyle sanıyorum ki general, bu bizim son taarruzumuz olacak.
Dört kişi paylaşacaksınız peyniri.
Bu sana. Bu sana. Bu da sana.
Sağ ol.
Dikkat!
Oturun aslanlar, oturun, oturun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ordumuzun ağzına koyacak lokması yok. Lakin biz onları Sakarya'da tutunacak hale getirmeye çalışıyoruz.
Yalnız yiyecek de değil paşam. Çoğunun çarığı yok, ayakları çıplak. Askerin kırbası matarası olmadığından geri çekilirken çamurlu porsuk suyundan içmek zorunda kalmışlar.
Allah vere de hasta düşmeseler. Her asker bizim için bayrak kadar kıymetli. Dünyanın en yoksul ordusu koskoca devletlere meydan okuyor.
Hep dediğiniz gibi paşam. Çünkü davamızda haklıyız.
İşte bu sebeple davamızı savunacak kuvvete sahip olmalıyız. Lakin o kuvveti bulabilecek miyiz? Orası meçhul.
Bakanlar Kurulu adına Fevzi Bey söz almak istiyor. Buyurun Fevzi Bey.
Efendiler, cepheden son malumatları vermek için huzurunuzda bulunmaktayım. <clears throat> Ordumuz düşmanla arasındaki mesafeyi iki yüz kilometre açarak yeni bir muharebeye hazırlık için on beş ila yirmi gün arasında vakit kazanmıştır. Lakin ordumuzun on beş yirmi gün içerisinde çözemeyeceği fevkalade meseleleri bulunmaktadır.
Asker eksiği mi?
Sadece o değil ne yazık ki. Batı cephesinin günlük yiyecek ve yem ihtiyacı iki yüz elli tondur. Savaş başladığında buna ek olarak günlük üç yüz yirmi beş ton cephane ihtiyacı vardır. Şu durumda yiyecek ve cephanenin bulunması pek mümkün görünmemektedir. Sadece bu değil. Ordumuzun yüzde sekseninin üniforması yok. Çarığı, çorabı, çamaşırı yok. Tümen karargahlarımızda bırakın gaz lambasını, mum dahi yok.
Milletimizden yardım isteyelim.
Milletin elinde avucunda ne kaldı ki? Mustafa Kemal Paşa ne diyor?
Mustafa Kemal Paşa yüzyıllardır Anadolu insanının ancak canına ve malına ihtiyaç duyduğumuzda kapısını çaldığımızı, bunun haricinde Anadolu insanının kaderine terk edildiğini söylüyor. Şimdi böylesi müşkil bir durumdayken biz tekrar o kapıyı çaldığımızda o kapı bize açılır mı emin değilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.